Sosyal düzeyde eşit olarak görülüyor. Şirketin Macaristan CEO'suyla aynı masada çok rahat yemek yiyebiliyorum öğle yemeğini. Yani böyle bir sosyal sınıf ayrımı genellikle olmuyor Avrupa'daki firmalarda.
İşin maddi boyutunu sormak istiyorum.
Çok rahat gezebiliyorsunuz, çok rahat eğlenebiliyorsunuz. Her şeye erişiminiz var. Sosyal devlet anlayışını hissediyorsunuz. İnsanlarla iletişiminiz harika. Erkek arkadaşlar için söyleyeyim, kızları çok güzel. Kesinlikle, <laughs> kesinlikle tavsiye ederim. Ama kötü yanlarından bahsedecek olursak maaşları çok yüksek sayılmaz Avrupa'nın diğer ülkelerine göre. Başka ülkelerde aynı işi yaparak, aynı saat çalışarak çok daha yüksek maaşlar alabilirsiniz. Kiralar inanılmaz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Budapeşte'desin şu anda. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Senin de geldiğin yerler.
Evet. <laughs> Nasıl Budapeşte?
İşte en son bıraktığımdan daha güzel.
Kardeşim var.
Soğuk mu?
İkiz kardeşimle beraber biz buraya yaklaşık 4 yıl önce falan master bursuyla geldik. Elektrik mühendisliği programı için Budapeşte Teknik Üniversitesi'ne. Master programı başladığı anda 5 ay sonra falan iş bulduk. O şekilde çalışmaya devam ettik. Halen buradayız. Aslen Sivaslıyız ikiz kardeşimle beraber. Şu an beraber burada yaşıyoruz.
Ama biz tabii ki başka
Eğitimi seçtik.
Türkiye'de
yerlerde
Üniversiteyi Karabük Üniversitesi'nde okuyorduk. Karabük Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde. Üniversitenin son yılında hani her Türk mezun gibi böyle nasıl iş bulacağım, ne yapacağım falan arayışları içindeyken şans eseri aslında bu bursu bulduk.
mezun olmuştu diye.
Bir 5-6 ay kadar tamamen yattık, parti falan yaptık. Ondan sonra eğlencenin falan dozuna vurduktan sonra dedik ki tamam yeter artık. İş hayatına atılmamızın vakti geldi ve başvurulara başladık. Eğitim hayatı başladıktan yaklaşık 5 ay sonra falan iş bulduk hemen. Yani 5 ay sonra falan başvurduk, hemen iş bulduk aslında akabinde.
Nerede çalıştığını söylememizin bir sakıncası var mı?
Yok tabii ki. Ben Donanım Otomotiv Steering Departmanı'nda Bosch firmasında, Alman Bosch herkes bilir. Otomotiv sektörü bizimki buradaki. Otomotiv Steering firmasında hardware proje lideriyim. Yani donanım geliştirme proje lideriyim. Böyle tanımlayabiliriz bölümü.
Tamam. Peki birazcık şeyden bahsedelim. Beyaz yaka olmak nasıl Macaristan'da?
Avrupa'nın genelinden bahsetmek istiyorum burada. Sadece Macaristan'a özgü bir şey değil bu.
Tamam, daha iyi olur.
Ama ben Avrupa'da kendi tecrübelerimi baz alarak söylüyorum. Belki başkaları başka kötü tecrübeler yaşamış olabilirler. Beyaz yaka ve mavi yaka farkı neredeyse yok gibi. Yani herkes burada sosyal düzeyde eşit olarak görülüyor.
Ben bile, yani beyaz yaka olarak tanımlarsak, şirkette oturduğum yer, sofrada şirketin Macaristan CEO'suyla aynı masada çok rahat yemek yiyebiliyorum öğle yemeğini. Yani böyle bir sosyal sınıf ayrımı genellikle olmuyor Avrupa'daki firmalarda.
Aslında işin maddi boyutunu sormak istiyorum.
Özellikle.
Beyaz yaka olarak çalışma koşulları. Aslında şunu şununla birleştirmek istiyorum. Biraz fiyat performans olarak birleştirmek istiyorum. Yaşama koşulları, çalışma saatleri. Çünkü ben biliyorum görüştüğümüzde de hani gün içinde çok yoğunsun ama ondan sonrası sana ne kadar vakit kalıyor? Günün sonunda aldığın seni tatmin ediyor mu? Gibi gibi sorular.
Şimdi Macaristan'ı baz alıp konuşalım başta. Sonra bunu Avrupa'ya yaymak istiyorum, Avrupa'nın diğer yerlerine.
Tamam.
Çünkü yaklaşık benim pozisyonumun ederini de diğer yerlerde bildiğim için konuşmak istiyorum. Macaristan Avrupa Birliği'nde aslında gelişmekte olan bir ülke. Yani ekonomisi hızla büyüyen bir ülke. Ancak maaş konusunda çok tatminkar bir ülke sayılmaz. Eğer mühendislik alanlarından birinde çalışmıyorsanız. Mühendislik alanları burada ortalamanın üzerinde maaş alan alanlar. Bekar hayatınızda kendimden konuşacak olursam çok çok rahat yeten bir alan. Çok çok rahat yeten bir yer. Ancak Türkiye'deki bekar olmama eş durumu biraz daha Avrupa'daki eş durumundan farklı olduğu için hani Avrupa'da genellikle her şey Alman usulü paylaşılır. O konuda yine sizi etkilemiyor ama Türkiye'de getirdiğiniz bir eşiniz ya da bir çocuğunuz falan varsa işler değişebiliyor. O yüzden yeterli olmayabilir. Ancak bekar hayatında çok gayet yetecek şeyler. Burada Almanya'da vesaire genelde kıyaslanıyor maaşlar. İşte Almanya'da aynı pozisyon şu kadar alınıyor, İsviçre'de şu kadar alıyor diye. Yaklaşık Almanya buradaki maaşlar mühendis maaşları olarak Almanya'da yaklaşık 3 katını daha alabilirsiniz. Eğer iyi bir pazarlığa oturursanız. Ama yaşam masraflarına gelecek olursak yaşam masrafları çoğunlukla düşük Almanya gibi ülkelerde. Kiralar çok yüksek. Ben Budapeşte'de yaşıyorum. Budapeşte'nin en büyük sıkıntısı kira zaten. New York gibi aslında baktığınız zaman yani kirası çok abartı pahalı. Onun dışında kirayı hallettiğiniz takdirde gerisi çok rahat yetecek düzeyde cebinize kalabiliyor.
Yani haftanın birkaç günü çıkıp, sosyalleşip, kendine biraz zaman ayırıp, biraz birikim ama tek kişi ise eğer ki bakmakla yükümlü olduğu ya da belki Türkiye'ye yollamak zorunda olduğu belirli bir meblağ yoksa güzelce yaşayabilir, hayatını idame ettirebilir diyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani benim şu an yaptığım aktivitelerden tut, Tamamıyla kafama göre harcadığım bir maaşım var. Aslında bir hesap yapmıyorum ben maaşımı harcarken. İşte şu kadar kalmış, ay sonunda şöyle. Aslında ay sonunda ne kadar kalmış asla hiç düşünmüyorum. Öyle bir lüksüm var burada. Türkiye'deki şeye nazaran, arkadaşlarımdan duyduğum bilgilere nazaran. Burada öyle bir lüksünüz oluyor. Çünkü Avrupa'da genellikle sosyal devlet anlayışı olduğu için çoğu ülkede, Avrupa'daki ülkelerde genellikle herkesin her şeye erişebileceği bir sistem uygulanmaya çalışıyor. Herkesin restorana gidip yemek yiyebileceği haftada birkaç defa, herkesin işte hafta sonu tatile gidebileceği ya da kayak yapmaya gidebileceği bir sistem baz alınıyor. Yani herkesin her şeye erişmesi baz alınıyor. Dolayısıyla kira gibi local olarak artan şeylerin dışında temel ihtiyaçlar konusunda, eğlenceler konusunda gayet de yaşanılabilir ve gayet de afford edilebilir bir yer burası.
Peki birazcık da negatif özelliklerinden bahsedelim. Çünkü sonuçta yabancı bir memlekette kendi ana dilin olmayan bir yerde yaşıyorsun. En çok yani manevi olarak ne zorladı seni?
Manevi olarak aslında kültür çatışması
Ya da hiç şey oldun mu ya yeter artık ben pılımı pırtımı toplayıp dönüyorum.
öyle hiç olmadım açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü gayet mutluyum şu an. Bazı şeyler tabii ki her zaman canınızı sıkıyor. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, oranın sonuçta vatandaşı değilsiniz. Orada oranın kültürüyle yetişmemişsiniz. İstediğiniz kadar açık fikirli olun, istediğiniz kadar kültürlere açık olun, eğlenceli bir tip olun. Yabancı diliniz süper olsun, ortak yabancı diliniz. Ancak o toplumda muhakkak bir şey buluyorsunuz yani hoşnut olmayacak. Ama bu tabii ki bir engel değil.
Zaten bu konuyu ama mesela
Bilmeyenler için söyleyelim. Benim Avrupa'nın en sevdiğim şeylerinden bir tanesi, Avrupa'nın en sevdiğim yanlarından bir tanesi. Çok kolay iletişim kurabileceğiniz, çok kolay arkadaşlıklar edinebileceğiniz, çok kolay eğlenebileceğiniz bir yer. Çünkü insanlarda genelde gördüğüm şey çok doğallar. Genellikle eğlendikleri zaman çok doğal eğleniyorlar. Çok güzel muhabbet ediyorlar sizinle. Çok güzel iletişimde bulunup kültürel paylaşımlarda bulunuyorlar. O yüzden özellikle Budapeşte inanılmaz güzel bir yer bu konuda.
Ve çok sportifler aslında.
Acayip sportifler. Evet, ikiz kardeşimin kız arkadaşı Alman kendisi ve şu an triatlona katılıyor şeyde, Stuttgart'ta yanılmıyorsam.
Burada yaşamanın avantajları
Avantajları ve dezavantajları başlığı altında özete geçebiliriz ufak bir şekilde. Avantajları diyecek olursam kesinlikle Avrupa'da olduğunuzu hissediyorsunuz. Yani burası zaten Schengen bölgesinde bir yer. Seyahat özgürlüğünüz var inanılmaz güzel bir şekilde. Daha geçen hafta İtalya'daydım. Çok rahat gezebiliyorsunuz, çok rahat eğlenebiliyorsunuz. Her şeye erişiminiz var. Sosyal devlet anlayışını hissediyorsunuz. İnsanlarla iletişiminiz harika. Erkek arkadaşlar için söyleyeyim, kızları çok güzel. Kesinlikle, <laughs> kesinlikle tavsiye ederim.
Ama kötü yanlarından bahsedecek olursak maaşları çok yüksek sayılmaz Avrupa'nın diğer ülkelerine göre. Başka ülkelerde aynı işi yaparak, aynı saat çalışarak çok daha yüksek maaşlar alabilirsiniz. Kiralar inanılmaz yüksek Budapeşte'de de. Değmeyecek kadar yüksek. Onu göz önüne alın kesinlikle. Sağlık sistemi çok iyi sayılmaz. Bankacılık sistemi iyi sayılmaz. Onun dışında benim bir şikayetim yok diyebilirim. Gayet yaşanılabilir, kompakt bir şehir özellikle Budapeşte. Her şeye kolaylıkla erişebildiğiniz, özellikle public transportation'ın, toplu taşımanın inanılmaz iyi olduğu bir yer burası. Her yere ulaşabiliyorsunuz çok kısa bir sürede.
Evet. Bir de şey aslında hem çok canlı bir şehir hem de çok sakin bir şehir gibi geliyor bana Budapeşte, değil mi? Yani hem gece hayatı gerçekten bir gece hayatı, yani bana çok çok hitap etmese de çok canlı.
Aslında gerçekten gece hayatı var, evet. Gerçekten,
Ama gündüz de işte sporunu yapıyorsun, parklarına gidebiliyorsun. Şu an adını unuttum.
evet. Margit Adası'ndaki parktan bahsediyorsun herhalde.
<chuckles> Evet, Margit Adası'na gidebiliyorsun. Aslında hem çok canlı hem de çok sakin. İstediğin her şeyi bulabileceğin aslında neye ihtiyacın varsa sanki onu sunan bir şehir gibi geliyor Budapeşte bana.
Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum. Parti konusundan başlayalım. Ufaktan <laughs> çok sevdiğim bir konu olduğu için. Avrupa'nın eğlence merkezlerinden bir tanesi Budapeşte yani. Öyle söyleyeyim. O kadar ünlü. Festivalleri olsun mesela duymuşsundur. Sen kesin biliyorsun. Arkadaşlar duymuştur belki. Sziget Festivali var. Çok ünlü. Avrupa'nın büyük festivallerinden bir tanesi. Burada bir adada yapılıyor. Çok yakın. Şehir merkezinde bir 10 dakika 15 dakika mesafede bir adada yapılıyor. Partiden ziyade spor alanından bahsettin. Spor yapabileceğiz. Dediğim gibi şehrin her yerinde bisiklet yolları var. Her yerinde parklar var. Her yerinde imkanları mevcut. Ve her zaman koşu yapan, bisiklet süren, spor yapan insanları görebiliyorsunuz. Burada da Margit Adası, Margaret Adası denilen bir yer var. Şehrin tam göbeğinde bir ada ve tamamen yayaya açık sadece. Hiçbir şekilde bir binası bile yok neredeyse. İçerisinde birkaç facility dışında. Ve Central Park, New York'taki Central Park'ın üçte biri boyutunda diyebilirim. O kadar büyük bir yer. Ve burası tamamen size özel değil. İnsanlara has yapılmış, insanlara özel. Eğlendiğiniz, piknik yaptığınız, sporunuzu yaptığınız bir yer. Böyle imkanların olduğu bir şehir.